Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Samet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'da videoların sonuna nasıl tıklanabilir video koyacağım onu göstereceğim. Şu an bu sonlarda doğru bir tane burada video çıkacak, bir tane burada video çıkacak. Şu ortada da benim kanalım olacak ya da burada bir video olacak, böyle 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 bir video olacak. Burada da kanalım olacak. Oradan onu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Hemen Chrome'umuzu açıyoruz. Google Chrome'umuzu. Arkadaşlar eğer isterseniz bunun telefondan versiyonunu da çekebilirim. Aa, bunu uzatabiliyormuşuz. Vay be, bunu hiç bilmiyordum. Vay be. Ne kadar cahil herifim. <laughs> Neyse. Buradan arkadaşlar YouTube yazıyoruz arkadaşlar. Hemen Chrome'umuzdan. İsterseniz bunu telefondan da versiyonunu da çekerim ama arkadaşlar telefondan basit. Chrome'a giriyorsunuz, YouTube yazıyorsunuz. Oradan şuraya 3 noktaya tıklayıp masaüstü sitesine tıkladığınız zaman sonra dediklerim oluyor zaten arkadaşlar. Buradan logonuza tıklıyorsunuz. Kanalımız diyorsunuz. Kanalımız ne alakaysa. Buradan bu arada bunu değiştirdim arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığını istiyorsanız böyle çok güzel oldu bence. Çok çok çabuk yaptım ve her şeyden gözüküyor. Her şeyden çok güzel gözüküyor. Nasıl yapacağını göstereceğim. Önce hemen bir videoda göstereyim. Bu arada bunu da izleyebilirsiniz. Videoda sağ altına nasıl şunu koymaya göstereyim arkadaşlar.
Güzel şey yapacağız. Mesela arkadaşlar ne yapacağım hemen söyleyeyim.
Mesela şunun gibi mesela hemen video saralım. Gördüğünüz gibi tıklanabilir video. Buraya tıklayabilirsiniz. Yeni evime falan filan. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi onu gösterelim. Mesela şu yeni ev videoma tıklayalım. Tıkladıktan sonra bekleyelim. Azıcık bekleyelim açılsın. Ve arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like attıkça yenileri gelecektir arkadaşlar. Bir de böyle daha çok bilgi videolarını istiyorsanız tabii like atmayı unutmayın. Like attıkça değişik değişik bilgi videoları gelecek. Buradan arkadaşlar YouTube videoyu düzenle çıkıyor. YouTube düzenle ne? Videoyu düzenle var arkadaşlar burada. Tıklıyorsunuz buna. Tıklıyorsunuz. Açılmasını bekleyelim. Ve arkadaşlar bu şey videolarını ne bilgi videolarını arasında sırada atacağım. Her gün her gün belki öğrendiğim kadarıyla atacağım. Bitiş ekranı diyorsunuz buradan. Buradan hemen bir tane bitiş ekranı seçiyorsunuz. Ben niye bunu seçiyorum? Ya da şu en aşağıda şunu seçiyorum. Şimdi size bunu seçelim. Çünkü siz bunu seçersiniz büyük ihtimalle. Hemen buradakine tıklıyoruz. Buradan en aşağıdan belirli bir video seçin tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra biraz bekleyelim. Buradan bütün videolarınız çıkıyor. Buradan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Ben hemen şu ablamla korku çektiğimizi koyalım. Bunda arkadaşlar burada şey isterseniz ne onun adı? Oynatma listesi. Bu oynatma listesini istemiyorsanız, video koymak istiyorsanız buna bir kere tıklıyorsunuz. Buradan çöp kutusuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan öğe tıklıyorsunuz. Öğe, öğe. Ondan sonra videoya tıklıyorsunuz. Buradan bunu alıp buraya koyuyorsunuz. Sen onu ayarlamanız gerekiyor tabii. Çok zor değil yani ayarlaması.
Şöyle biraz daha geriye. Biraz daha şöyle. Ha, böyle iyi işte arkadaşlar. Çok dikkat etmezler ona. Belirli bir video dedikten sonra tekrar buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Savaş topu bölümünü seçelim. Orada da zaten kanal var arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra kaydede basıyorsunuz. Buradan başka hiçbir şey ellemeniz gerek yok. O zaman hemen bakalım. Hemen şuraya YouTube yazalım. YouTube. YouTube'e yanlış yazdım ama neyse, çıkıyor zaten. Tıklayalım buradan. Dıt. Arkadaşlar bu arada banner'ın yapımını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok basit yaptım arkadaşlar bunu. Şu banner'ı 10 dakikamı almadı arkadaşlar yapalım. 10 dakikamı bak, 10 dakikamı diyorum. Çok aşırı basitti. Efsane efsane basit. Bir açıklamamı verdiğim şeye gidiyorsunuz. Tık diye tıklıyorsunuz. Oraya ismin, kanalın ismini yazıyorsunuz. Ve indir diyorsunuz. Bitti, bu kadar. Yani çok uğraşmanıza gerek yok. Sadece kanalın isminizi yazıyorsunuz. Bu kadar. Mesela videomuzu tıklayalım. Hangi videomuzu? Yeni ev videosuyla. Hemen şuraya bir gelelim.
Hava akşam olmuş.
Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi buradan abone olabilirsiniz. Buradan videoları tıklayabilirsiniz.
Şöyle bir mavi oldu.
O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Daha çok böyle öğretici videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like attıkça yenileri gelecektir. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.